Arkadaşlar herkese yepyeni bir güzel videodan merhaba. Bugün yanımda gördüğünüz gibi bir iki yüz kırklık var. Ama bu iki yüz kırklık iki yüz kırkların babası, iki yüz kırkların ebesi, iki yüz kırkların dedesidir arkadaşlar. Yani bunun üstüne herhangi bir iki yüz kırklık daha yok. Uzel'in ürettiği herhangi bir daha bunun üst segmentinde bir iki yüz kırklık daha çıkmadı piyasada arkadaşlar. Ha bir de ekstra bunların turboları var. Turboların en fullleri de çok nadir. Bahçe tipleri en fullü. Bu arkadaşlar iki yüz kırkın en fullü. Çift çıkış, bağımsız kuyruk milli, askı pedal, hidrostatik direksiyon, ne ararsanız var. Bu zamana kadar çıkan iki yüz kırklıkların en babası budur arkadaşlar. İsterseniz şimdi detaylıca incelemeye başlayalım. Arkadaşlar ilk önce bu motorun alt, arka taraftan başlıyoruz. Neden diye soracak olursanız, bu motorda gördüğünüz gibi abi orijinal iki yüz altmış altılarda iki yüz seksen beşliklerde olan çift çıkış bu motorda var arkadaşlar. iki yüz kırkın babasının olma, yani babası dememdeki sebep bu yani. Bunun bir de bir şey daha göstereyim. Bir de bu arkadaşlar, yani debriyajsız kuyruk miline geçiyor arkadaşlar bu motorun bu özelliği. Yani iki yüz kırkta görebileceğiniz en güzel iki yüz modeller, yani iki yüz kırkın en güzel modeli bu arkadaşlar. Yani doksan sekizmiş, doksan dokuzmuş, iki binmiş, iki bin beşmiş hikaye yani arkadaşlar bunun yanında. Çünkü yağ basıncıyla kuyruk milli geçiyor. İçeride pompa var. Evet arkadaşlar. Şu borunun arkaya gitmesindeki sebep ee, hem çift çıkışı çalıştırıyor hem de kuyruk mili bağımsız olduğu için kuyruk milini devreye sokuyor. Yani bunun en full olmasındaki sebeplerden biri de şu arka şanzımana giden şey ee, yağ. Yani motor yağ basıncını buradan alıyor ekstra. Burada normalde pompa oluyor içeride. O pompadan değil de bu pompadan güç alıyor arkadaşlar. Hidrolik direksiyon da bu pompadan çalışıyor. Bakın. Bu da yağ, şanzıman yağ filtresi. Diğer iki yüz kırklarda bunları göremezsiniz. Yani şu filtreyi diğer iki yüz kırklarda göremezsiniz. Ama bu full olduğu için, en full olduğu için bunda görürsünüz. Hidrolik direksiyonun bile yani pompası budur arkadaşlar. Hem arkanın pompası hem de hidrolik direksiyonun pompasıdır bu. Motorumuz temiz arkadaşlar. Güzel. Herhangi bir sıkıntısı yok. Şimdi isterseniz size de bir çalıştıralım. Marş sesi dinleyelim. Kuyruk milini debriyajsız geçirelim. Arkadaki liflerin de çalışmasını sağlayan kol bu arkadaşlar. Aslında bunları bir de tablolu yaparlarmışlar. iki yüz altmış altı iki yüz yetmiş sekiz çok şahane olurmuş. İsterseniz hemen bir çalıştıralım. Arkadaşlar bindik şimdi. Motorumuza bir marş verelim. Motorumuz bin dokuz yüz saatte. Satılık ilgilenen olursa sese bakın şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi kuyruk miline bakın. Debriyajsız geçiriyoruz. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şu an kuyruk mili geçti bakın arkadaşlar. Gösterelim onu. Bakın arkadaşlar. Dönüyor gördüğünüz üzere. Yani bunların bu özelliği var. Başka bir özellik çift çıkış olması. Bir de hidrostatik direksiyon olması. Manevraya bakın arkadaşlar. Jantın göbeği gözüküyor neredeyse manevrada. İşte bunların bu ya arkadaşlar. Hidrostatik çok manevralı olması. Arkadaşlar motorumuz da kara şanzıman ya. Ayıptırayım. Motorun basım balatası yeni. Arkadaşlar bir iki yüz kırk alacaksanız, bir iki yüz kırklık almak niyetiniz de varsa alabileceğiniz en full iki yüz kırklık bu. En özellikli, en donanımlı iki yüz kırklık bu. Yani doksan sekizmiş, doksan dokuzmuş. Hikaye abi o işler. Adamlar yapmışlar yani. Çift çıkış, bağımsız kuyruk mili. Yani iki yüz seksen beşlikte olan bütün özellikler bu traktörde de var yani. Zamanında yapılmış. Bugün Hattat'ta veya diğer modellerde bağımsız kuyruk mili var mı bilmiyorum ama ya çift çıkış olanlar var. Ama bağımsız kuyruk mili olan var mı ben görmedim. Olabilir de vardır, en fulllerinde de vardır. Hattat da yapmıştır. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.